Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç dün akşam İstanbul'daki Esma Sultan Yalısı'nda farklı dinlerin temsilcileriyle iftar yemeğinde bir araya geldi. Arınç davette Ruhban Okulu'nun açılması konusunda çok net konuştu.
Din adamı yetiştirme talebinde bulunuyorsa, bu konudaki eksikliğini bize iletiyorsa, laik devlete düşen o talebi karşılamaktır.
Azınlık vakıflarınca düzenlenen iftar yemeğinde farklı dinlerin temsilcileriyle buluşan Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Ruhban Okulu konusunda çok net mesajlar verdi.
Haklarınızı size sonuna kadar vermek bizim boynumuzun borcudur, bu bizim görevimizdir.
Fener Rum Patriği Bartolomeu, Musevi Cemaati Başkanı Sami Herman, Türk Musevileri Hahambaşı İshak Haleva'nın yanı sıra çok sayıda davetlinin katıldığı yemekte Arınç, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde dava konusu olan azınlık vakıflarının mallarına da değindi.
Yüzyıllardır sizin elinizde, hizmetinizde bulunan ancak belli sebeplerle edinemediğiniz bir takım mameleki size vermek doğrusu hukukun gereğidir. Bunun gereğini yapmak için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını beklemeye de hiçbir zaman gerek yoktur. Bunu biz vermeliyiz ki zorla yapmış olmayalım.
Arınç, azınlıkların beklentilerinin kimi zaman siyasi, kimi zaman da psikolojik engellere maruz kaldığını anlattı.
Yetimhane konusunda, Heybeliada konusunda ve diğer konularda. Doğrusu bunların üzerinde çalışma yapıyoruz. Hak haklının en mukaddes malıdır. Bize de düşen onu vermek, yerine getirmektir. Ne söylenirse söylensin, ne itiraz edilirse edilsin, ne kadar suçlanırsak suçlanalım, cemaat vakıfları ve bu insanlarımızın bizden taleplerini mutlaka karşılayacağız.
Arınç, Ramazan'ın bir araya getirdiği Türkiye mozaiğine vurgu yaptı ve birlik beraberlik mesajı verdi.
Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığında birleşen ve bu memleketi var eden asli unsurlar olarak hepimiz birlikte.